Günlük hayatta hepimiz doğrudan ya da dolaylı yoldan arkadaşlar ediniyoruz. Bazen arkadaşlık kurmakta zorlansak bile, arkadaşsız kalmamak için bazı insanlara katlanıyoruz. Peki, bazı insanlarla neden arkadaşlık kurmamalısın? Bunu hiç düşündün mü? Arkadaşlık kurduktan sonra bazı arkadaşlıkları artık bitirmemiz gerektiğini anlıyoruz. Bazen bunu anlamak için geç kalıyoruz. Bugün, arkadaşlıklarda dikkat etmemiz gereken arkadaş tiplerini ve nedenlerini konuşacağız. Bazı arkadaşlık türleri, uzun vadede senin için olumsuz etkiler yaratabilir. Bu tür arkadaşlar genellikle seni aşağı çeker veya senin gelişimine engel olabilir. İşte uzak durman gereken bazı arkadaş tipleri ve onlarla yaşayabileceğin olumsuz durumlar. Bir sürekli negatif düşünen arkadaş. Bu tip arkadaşlar her zaman bir problem bulur ve genellikle kötü düşünürler. Olumlu bir şey söylesen bile hemen olumsuz bir açıdan yaklaşırlar. Senin enerjini emerler. Onların negatif tavırları senin de moralini bozabilir. Sadece sıkıntılarına odaklanmaları, senin kendi problemlerini ve başarılarını göz ardı etmene neden olabilir. Kendi hayal kırıklıkları nedeniyle seni de pes etmeye teşvik edebilirler. 2. Çıkarcı arkadaş. Her yerde karşına çıkar. Seni bulur. Çıkarcı arkadaş olduğunu da belli ettirir. Bu arkadaşlar yalnızca kendilerine fayda sağlayacakları zaman yakınlaşırlar. Sadece seni kendi çıkarları için kullanırlar ve sana karşı samimi değillerdir. Sana sıkça maddi veya manevi yükler getirebilirler. Örneğin, her zaman sana borç isteyebilirler ama senin bir şeyler istediğinde ortadan kaybolurlar. Gerçek dostluk ve güven ilişkisi kurmak zorlaşır. Sadece belirli durumlar veya çıkarlar etrafında dönen bir ilişki olur. Kendilerini kullanmanı beklerken seni manipüle edebilirler. 3. Sürekli drama içerisinde olan, sürekli de drama yaratan arkadaş. Bu tip arkadaşlar, sürekli sorunlar yaratmakta ve etrafındaki insanları bu sorunlara dahil etmekte ustadırlar. Her şey onların dünyasında dramatize edilir. Kendini sürekli bir kaosun içinde bulabilirsin. Onların dramaları senin kişisel huzurunu bozabilir. Gerçek ve önemli sorunlarına odaklanmak yerine, gereksiz ve sürekli değişen krizlere kendini kaptırabilirsin. Bu kişilerle geçirdiğin zaman, verimli değil, stresli ve yorucu olabilir. 4. Tabii ki egoist arkadaş. Neden arkadaş olmamanız gerektiğini konusunda günlük hayatta en çok ders aldığınız arkadaş tipidir. Her şeyin merkezine kendisini koyan, sürekli olarak kendi ihtiyaçları, istekleri ve başarıları hakkında konuşan kişilerdir. Empati ve anlayıştan yoksundurlar. Sadece kendilerinin önemli olduğunu düşündüklerinden, senin duygusal ihtiyaçlarına duyarsız kalabilirler. İlişkinizde denge sağlanmaz. Bir taraf her zaman daha fazla verebilir ve diğer taraf sadece alır. Kendi başarılarını abartıp, senin başarılarını küçümseyebilirler. 5. Sürekli eleştiren arkadaş. Bu kişiler sürekli olarak seni eleştirir, hatalarını vurgular ve neredeyse hiç olumlu şey söylemezler. Amaçları genellikle seni düzeltmek değil, seni aşağı çekmektir. Kendine olan güvenini sarsabilirler. Sürekli olumsuz geri bildirim, özgüven kaybına yol açabilir. İlerlemene ve gelişmene engel olabilirler. Çünkü bu tür eleştiriler motivasyonunu kırabilir. Aşk, iş veya sosyal ilişkilerde bile seni sürekli sorgulayarak kararlarını etkileyebilirler. 6. Sürekli beni takip et diyen arkadaş. Bu tip arkadaşlar senin kararlarını ve yaşam tarzını sürekli olarak sorgularlar. Kendi fikirlerini ve hayata bakış açılarını sana dayatmaya çalışırlar. Kendi kimliğini bulmana engel olabilirler. Ancak bu kendi hayatını sana dayatması bir iyi niyet göstergesi olarak değil. Eğer iş ortamında olan bir arkadaşsa, genellikle senin bakış açın ve eylemlerin onun işine gelmediği durumlara sebep olduğundandır. Kendi benliğini bulmakta zorlanabilirsin. Çünkü sürekli olarak bu kişi seni kendi yoluna çekmeye çalışacaktır. Kendi kararlarını alıp uygulamak yerine, sürekli olarak onun fikirlerini takip etme baskısı hissedebilirsin. Bağımsız düşünme ve kendi yönünü belirleme yeteneğin zayıflar. 7. Duygusal olarak manipüle eden arkadaş. Bu arkadaşlar, senin duygusal zaaflarını kullanarak seni kontrol etmeye çalışır. Onların ihtiyaçlarına göre seni yönlendirebilirler. Duygusal açıdan tükenebilirsin. Çünkü bu tür insanlar sürekli seni kullanmak için duygusal manipülasyon yaparlar. Kendini sürekli suçlu hissetmene neden olabilirler. Çünkü her zaman senin onlara yardım etmen gerektiği duygusunu yaratırlar. Kendi sınırlarını belirlemekte zorlanabilir ve seninle ilgili sürekli fedakarlık yapman beklenebilir. 8. Bencil ve sadece eğlenceyi düşünen arkadaş. Bu tür arkadaşlar sadece eğlenceye, partiye ve anlık zevklere odaklanırlar. Sorumluluklardan kaçınırlar ve seni de bu şekilde davranmaya teşvik ederler. Hayatındaki önemli sorumluluklara odaklanmakta zorlanabilirsin. Çünkü bu arkadaşlar seni sürekli olarak eğlenceye yönlendirebilir. Uzun vadede başarı ve kişisel gelişim açısından geri kalabilirsin. Çünkü eğlenceye odaklanmak kısa vadede seni tatmin etse de uzun vadede seni geriye çekebilir. Sorumluluklardan kaçarken kendi hedeflerini unutur ve önemli şeyleri ertelemeye başlarsın. Bu tür arkadaşlıklar zamanla seni kötü etkileyebilir ve yaşam kaliteni düşürebilir.
Dostluk, karşılıklı saygı, güven ve destek gerektirir. Gerçek arkadaşlar, seni olduğun gibi kabul eder ve seni daha iyi bir insan yapmak için çaba harcar. Olumsuz etkilere yol açan arkadaşlıklardan uzak durarak, sağlıklı ve destekleyici ilişkiler kurmaya odaklanmak, uzun vadede daha mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürmene yardımcı olabilir. 9. Kendini sürekli haklı gösteren arkadaş. Bu arkadaşlar, her konuda haklı olduklarını düşünürler ve her tartışmayı kendi görüşlerine göre şekillendirirler. Onlarla herhangi bir konuda fikir ayrılığına düştüğünde, seni ikna etmeye çalışmak yerine, seni sürekli suçlayabilir veya görmezden gelebilirler. Gerçekten önemli meselelerde bile fikirlerin değerli görülmez. Sürekli olarak kendi doğrularını sana dayatırlar. Kendi görüşlerini savunmakta zorlanabilirsin çünkü bu kişiler her durumda kendilerini haklı gösterirler. Bu da senin özgür düşünmeni ve kendini ifade etmende engel olabilir. Aranızdaki iletişim zamanla çatışmalarla dolabilir. Her iki taraf da birbirini anlamaya çalışmak yerine sadece kendi egosunu tatmin etmeye çalışır. 10. Yalancı arkadaş. Yalancı arkadaşlar sürekli olarak gerçekleri çarpıtabilir ve seni yanıltabilirler. Küçük veya büyük olsun, hep bir şeyleri saklarlar ya da yanlış söylerler. İletişimlerinde güven eksikliği vardır. Biraz klişe olacak ama yalan söyleyen insan her şeyi yapmaya meyillidir. Karşısındakini düşünmez, nerede, ne zaman hareket edeceği belli olmaz düşüncesiyle hareket etmen gerekir. Güven duygusu zedelenir. Yalanlar ve yanlış bilgiler nedeniyle onlarla olan ilişkini sorgulamaya başlarsın. Kendini sürekli olarak onların söylediklerine göre hareket ederken, bir süre sonra gerçeklikten uzaklaşırsın ve kafa karışıklığına düşebilirsin. En sonunda, onların yalanlarının seni ve başkalarını nasıl etkilediğini fark edebilir ve bunun aranızdaki bağa büyük zarar verdiğini görebilirsin. 11. Sürekli drama ve kavga yaratan arkadaş. Bu arkadaşlar, her fırsatta kavga ederler veya insanları birbirine düşürürler. Kendi dünyalarında sürekli olarak bir gerginlik ve kaos vardır ve bu kaosu çevrelerine de yayarlar. Her ortamda bulunabilir. Genelde kalabalık ortamlarda kendilerini gösterirler. Olumsuz durumlar. Tansiyonlu ortamlara girebilir. Huzursuzluk içinde zaman geçirebilirsin. Sürekli drama ve kavga, kişisel stresini artırabilir. Sosyal çevrende, onların bu tavırları yüzünden arkadaş grupları arasında gerginlikler yaşanabilir. Sana çok yakın olan bir arkadaşınla bile bir sebepten dolayı bu tür tartışmaların içine çekilebilirsin ve bu da arandaki ilişkiye zarar verebilir. 12. Sürekli bağımlı olan arkadaş. Bu arkadaşlar, duygusal ve pratik anlamda sürekli olarak sana bağımlı hale gelirler. Onların sorunlarına çözüm bulman, sürekli olarak seni ön plana alman beklenir. Bu kişiler, kendi hayatlarını düzene sokmakta zorlanabilirler ve her konuda senden yardım isterler. Kendini sürekli olarak onların ihtiyaçlarına göre yönlendirmek zorunda kalabilirsin. Bu da seni tükenmiş hissettirebilir. Kendi sınırlarını belirlemekte zorlanabilirsin. Çünkü bu arkadaşlar, her durumda sana başvurmayı alışkanlık haline getirmiştir. Zamanla, bu tür ilişkiler dengesizleşir ve bir tarafın sürekli vermesi gerekirken, diğer taraf yalnızca alır. Bu da arkadaşlığın sağlıklı bir düzeyde sürmesini engeller. 13. Zamanla ileriye gitmekten kaçınan arkadaş. Bu tür arkadaşlar, gelişime, değişime ve yeni fırsatlara açık değildirler. Hedefleri yoktur ya da mevcut yaşam tarzlarını değiştirmek konusunda isteksizdirler. Sadece mevcut durumları sürdürmeyi tercih ederler. Senin hedeflerine ve motivasyonuna engel olabilirler. Onlar yerinde sayarken, sen ilerlemek isteyebilirsin ve bu durum bir zaman sonra çatışmalara neden olabilir. Kendi potansiyelini gerçekleştirmeye çalışırken, bu arkadaşlar seni geride tutabilir. Yeni fikirlere, projelere ve fırsatlara kapalı olmaları seni sınırlayabilir. Kendi gelişimine odaklanman zorlaşır. Çünkü bu arkadaşlar seni sürekli olarak geçmişe takılı kalmaya veya güvenli alanlarında kalmaya teşvik ederler. 14. Sürekli bağımsızlık gösteren arkadaş. Bağımsızlıklarını aşırı vurgulayan bu kişiler, duygusal olarak soğuk olabilirler. Başkalarıyla derin bağlar kurmaktan kaçınırlar ve çoğu zaman yalnız kalmak isterler. Arkadaşlıklarında dahi mesafeli ve duygusal anlamda kapalı olabilirler. Duygusal destek alamazsın. Bu tür arkadaşlar, seni duygusal olarak anlamaktan ya da senin duygusal ihtiyaçlarına yanıt vermekten kaçınırlar. Kendini yalnız ve anlaşılmamış hissedebilirsin. Çünkü onların bağımsızlık anlayışı seni dışlanmış hissettirebilir. Bu arkadaşlar, seni duygusal olarak uzaklaştırarak ilişkilerinizi yüzeysel hale getirebilirler. Uzak durman gereken bu arkadaşlıklar, seni uzun vadede olumsuz etkileyebilir. Peki, böyle bir ilişkiden nasıl kurtulabilirsin? Sınırlarını belirle. Sağlıklı bir ilişki için sınır koymak çok önemlidir. Kendi ihtiyaçlarını, duygularını ve sınırlarını belirleyerek, bu kişilere bu sınırları net bir şekilde iletmek gerekir. Duygusal mesafe koy. Eğer bir arkadaşlık seni duygusal olarak tüketiyorsa, önce fiziksel olarak mesafeyi artırmayı deneyebilirsin. Duygusal mesafe koymak, zamanla ilişkini tekrar gözden geçirmeni sağlar. Açık iletişim kur. Zorlayıcı bir arkadaşlıkta hislerini açıkça dile getirmek çok önemlidir. Bu tür arkadaşlara senin için neyin sağlıksız olduğunu ve ilişkiye nasıl devam edemeyeceğinizi net bir şekilde anlat. Destek al. Eğer bir arkadaşlık seni ciddi şekilde etkiliyorsa, bir danışmandan veya güvendiğin bir aile bireyinden destek alabilirsin. Onlar, senin kararlarını daha net görmeni sağlayabilir. Yeni ilişkiler kur. Olumsuz arkadaşlıklardan uzaklaştıkça, kendine daha sağlıklı ilişkiler kurmak adına fırsatlar yarat. Destekleyici, empatik ve seni geliştiren arkadaşlıklar, sana daha fazla fayda sağlayacaktır. 15 Hikaye anlatan, gerçekleri çarpıtan arkadaş, fabrikatör. Bu arkadaşlar, sürekli olarak abartılı veya gerçek dışı hikayeler anlatır. Söz konusu başarılar veya olaylar olduğunda, kendi hayatlarını olduğundan çok daha büyük ve etkileyici gösterirler. Bu, bazen kendilerini daha değerli hissetmek için yapılır. Bazen ise dikkat çekmek amacı taşır. Bu arkadaşlarla vakit geçirmek, güven duygunu zedeleyebilir. Bir süre sonra söylediklerinin doğruluğundan emin olamayabilirsin. Söz konusu arkadaşlık olduğunda, her şeyin şüpheli olduğu bir ortam yaratır. Senin ve başkalarının hayatlarını daha karmaşık hale getirebilir. Kendi başarılarına odaklanmana engel olabilir. Eğer sürekli olarak abartılı hikayelerle karşılaşırsan, kendi başarılarının anlamını yitirmesine neden olabilir. 16 Sürekli yargılayan ve olumsuz düşünen arkadaş. Bu tip arkadaşlar, başkalarını sürekli olarak yargılar ve onların yaşam tarzlarını, seçimlerini eleştirirler. Kendi yaşamlarına odaklanmak yerine, başkalarının hatalarını veya eksikliklerini sürekli tartışırlar. Kendini sürekli olarak savunma ihtiyacı hissedebilirsin. Çünkü bu arkadaşlar seni, başkalarının hatalarını ve kusurlarını öne sürerek yargılarlar. Bu tip bir arkadaşla ilişki, kendini suçlu hissettiren ve özgüvenini zedeleyen bir yapıya dönüşebilir. Zamanla, senin de eleştiren ve olumsuz düşünen biri olman olasıdır. Çünkü onların etkisi altında, eleştirel ve negatif düşünceler hayatına yansıyabilir. 17 Sürekli bir şeyler talep eden arkadaş. Alıcı arkadaş. Sürekli senden bir şeyler isteyen, maddi veya manevi açıdan seni kullanmaya çalışan arkadaşlardır. Onlar her zaman ihtiyaç duydukları zaman seni arar. Ama senin bir şeylere ihtiyacın olduğunda onlardan yardım bulmak zordur. Zamanla tükenmiş hissedebilirsin. Bir süre sonra sadece bir yardımcı gibi hissetmeye başlayabilirsin. Çünkü bu arkadaşlar her zaman senden bir şeyler talep eder. Kendi ihtiyaçlarını görmezden gelerek sadece onların isteklerini yerine getirmek zorunda kalabilirsin. İlerleyen zamanlarda böyle bir arkadaşlık seni tüketebilir. Bir süre sonra karşılıklı bir ilişki olmaktan çıkar.
tek taraflı bir fedakarlık ve al-ver ilişkisi haline gelebilir. 18. Aşırı kıskanç arkadaş. Kıskanç arkadaşlar, başarılarını, ilişkilerini ve hayatındaki her olumlu gelişmeyi kıskanır. Kendi hayatında bir şeyler yolunda giderken, senin başarılarının onları rahatsız ettiğini hissedersin. Senin başarını ve mutluluğunu kutlamak yerine, sürekli seni küçümseyebilir veya başarılarını küçümsemeye çalışabilir. Zamanla, bu tür bir arkadaşlık seni, başkalarının başarılarından çekinmeye ve onları paylaşmamaya yönlendirebilir. Kıskanılan kişi olmak, sürekli bir baskı yaratabilir. Ayrıca, bu tür arkadaşlıklar, senin başkalarıyla olan ilişkilerini de olumsuz etkileyebilir. 19. Sürekli, beni anlamıyorsun diyen arkadaş. Bu tip arkadaşlar, her zaman kendilerini anlayacak birilerini ararlar. Kendi duygusal ihtiyaçları ve problemleri üzerine odaklanır. Ancak senin sorunlarını dinlemeye ve anlamaya pek eğilimli değillerdir. İlişkilerinde sürekli bir bensiz yapamazsın duygusu yaratırlar. Bu arkadaşlarla bir süre sonra sürekli olarak kendini ifade etmeye çalışırken bulabilirsin. Ancak onların seni anlamadığını hissedebilirsin. Bu da duygusal olarak tükenmene yol açabilir. İlişkinin tek taraflı olması, kendini yalnız ve yalnızca onların isteklerine göre hareket ederken bulmana neden olabilir. Bu tür bir arkadaşlık, sana sürekli olarak onları anlaman gerektiği hissini verebilir. Ancak, senin ihtiyaçların göz ardı edilebilir. Zarar veren arkadaşlıklar nasıl sonlandırılır? Zarar veren bir arkadaşlık, seni sürekli olarak tükenmiş, stresli ve yalnız hissettirebilir. Bu tür bir ilişkiden çıkmak bazen zor olabilir. Ancak sağlığını ve huzurunu korumak adına bunu yapmak çok önemlidir. İşte bu arkadaşlıkları sonlandırırken dikkate alman gereken bazı stratejiler. Birinci, net ol ve doğrudan iletişim kur. Eğer bir arkadaşlık seni olumsuz etkiliyorsa, hislerini açıkça ve doğrudan ifade et. Bu kişiyle açık bir şekilde konuşmak, bir anlamda aranızdaki ilişkiyi sağlıklı bir şekilde bitirmenin ilk adımı olabilir. Bu, onları suçlamak yerine, senin duygusal ihtiyaçların ve beklentilerin üzerine odaklanarak yapılabilir. O örnek. Son zamanlarda daha çok stresli ve mutsuz hissediyorum. Bu arkadaşlık bana yeterince destek sağlamıyor gibi hissediyorum. İlişkimize biraz mesafe koymak istiyorum. İkinci, kendi değerini bil ve tek bir ortama bağlı kalmamayı öğren. O zarar veren arkadaşlıkları sona erdirirken, kendi değerini unutma. Kendini bir ilişkide değerli hissetmediğinde, onu sonlandırmak aslında sana daha fazla huzur getirebilir. Sağlıklı ilişkiler, seni geliştiren, destekleyen ve olduğu gibi kabul eden ilişkilerdir. O unutma, bir arkadaşlığın bitmesi, hayatındaki diğer sağlıklı ilişkiler için de yer açar. Yeni, daha anlamlı ve sağlıklı arkadaşlıklar kurabilirsin. Üçüncü, gereksiz suçluluk duygusunu bir kenara koy.
O zarar veren bir arkadaşlığı sonlandırırken, suçluluk duygusu hissedebilirsin. Ancak unutma ki, kendini korumak ve sağlıklı ilişkiler kurmak senin en doğal hakkın. Kendini suçlu hissetmek yerine, bu kararın kendine değer verdiğinin bir göstergesi olduğunu fark et. 20 Toksik ve olumsuzcu arkadaş. Zarar veren arkadaşların en belirgin özelliklerinden biri, seni sürekli olarak kötü hissettirmeleridir. Bu kişiler bazen belirli durumlarda, bazen ise sürekli olarak negatif, yıkıcı ve manipülatif davranışlar sergilerler. Kendilerini önemseyerek başkalarını küçümseyebilir, senin başarılarını küçültüp, kendi eksikliklerini sana yansıtabilirler. Psikolojik yıpranma, sürekli olarak olumsuz etkiler altında kalman, zamanla kendini yetersiz ve değersiz hissetmene neden olabilir. Bu tür bir arkadaşlık seni duygusal olarak tükenmiş bırakabilir. İçsel çatışmalar. Bu arkadaşlar sürekli olarak seni test edebilir, sınırlarını zorlayabilir ve kendilerine daha yakın olmak için seni duygusal olarak manipüle edebilirler. Bu da içsel bir çatışma yaratabilir ve kafanın karışmasına yol açabilir. Duygusal bağımlılık. Sürekli olarak senin desteğine ihtiyaç duyan, seni sürekli yoran ve duygusal bağımlılığa sebep olan kişiler, zamanla ilişkileri dengesizleştirir. Kendine ait bir alan ve huzur bulman zorlaşabilir. 21 Zamanı boşa harcatan arkadaş. Bu arkadaşlar, birlikte zaman geçirdiğinizde seni verimli ve tatmin edici bir şekilde desteklemezler. Hep geçiştirilmiş, gündemdeki konuları tartışmak ya da sadece eğlenceye odaklanmak isterler. Herhangi bir derin sohbetten veya anlamlı paylaşımdan kaçınırlar. Hayatını boşa harcama. Bu tür arkadaşlıklar sana zaman kaybı olarak yansıyabilir. Senin kendi hedeflerine odaklanmak yerine sadece geçici keyiflere yönelmek, hayatında anlamlı bir ilerleme kaydetmene engel olabilir. Bilinçli olarak geride kalma. Sen kişisel gelişimin ve başarılarınla ilgilenirken, bu arkadaşlar seni sürekli olarak mevcut durumu korumaya ve aynı döngülerde yaşamaya teşvik edebilir. Bu da senin potansiyelini gerçekleştirme yolunda seni geri tutar. Bağımlılık hissi. Zamanla, bu arkadaşlarla vakit geçirmenin senin için verimli olmadığını fark ettiğinde, onlardan duygusal veya zihinsel anlamda kopman zorlaşabilir. Kendi hedeflerine odaklanmakta zorlanabilir ve bu arkadaşlara karşı bağlılık hissedebilirsin. Zarar veren arkadaşlıklardan uzaklaşmak için duygusal ve psikolojik stratejiler. Bir arkadaşlık, seni yalnızca tükenmiş hissettirmeye başladığında, bu ilişkiyi sonlandırmak gerekebilir. Ancak, bu tür bir değişiklik, duygusal olarak zorlayıcı olabilir. Zarar veren bir arkadaşlığı bitirirken, kullanabileceğin bazı stratejiler şunlardır. Duygusal temizlik yap.
Zarar veren bir arkadaşlığı bitirirken, sadece fiziksel mesafe koymak değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal temizlik de yapmak gereklidir. Bu kişiyle olan anıların ve duyguların, seni geçmişte takılı kalmaya zorlayabilir. Bu nedenle, duygusal olarak kendini özgür bırakmaya çalış. Bu süreci kolaylaştırmak için günlük tutabilir, duygusal zorluklarını yazıya dökebilir ve kendi iyileşme sürecine odaklanabilirsin. Kendi ihtiyaçlarını ön planda tutarak karar ver. Zarar veren bir arkadaşlık, seni sürekli olarak duygusal ve mental anlamda yoruyorsa, bu durumu göz ardı etme. Kendine karşı dürüst ol ve kendini bu ilişkiden kurtarmak için güçlü bir karar al ve kendi ihtiyaçlarını, sağlığını ve huzurunu ön planda tutarak, bu ilişkiden çıkmak senin en doğal hakkındır. Örnek: bu ilişki beni her geçen gün daha fazla strese sokuyor ve bu, benim için sağlıklı değil. Bu yüzden bu arkadaşlığı bitirmeye karar verdim. Kendini suçlamamaya çalış. Zarar veren bir arkadaşlık sonlandırıldığında, kendini suçlu hissetmek çok yaygın olabilir. Ancak, unutma ki sağlıklı ve destekleyici ilişkiler kurmak, senin en doğal hakkındır. Bir ilişkiden çıkmak, karşındaki kişiye zarar vermek değil, kendi huzurunu korumak içindir. Kendini suçlamak yerine, ilişkiden sağlıklı bir şekilde çıkmanın uzun vadede seni daha mutlu ve huzurlu yapacağına odaklan. Yeni arkadaşlıklar kur. Zarar veren bir arkadaşlıktan uzaklaştıktan sonra, yeni ve sağlıklı ilişkiler kurma zamanıdır. Kendine odaklanırken, seni anlamaya ve sana değer katmaya çalışan insanlarla daha yakın ilişkiler geliştirebilirsin. Yeni arkadaşlıklar kurarken, bu kez daha dikkatli olman gerektiğini unutma. Kendini iyi hissettiren, sana değer katan ve seni destekleyen insanlarla zaman geçirmek, daha sağlıklı bir sosyal çevre oluşturmanı sağlar. Yeni sağlıklı arkadaşlıklar kurmak için ipuçları. Zarar veren bir arkadaşlıktan uzaklaştıktan sonra, bu boşluğu doldurmak yerine kendine odaklanman çok önemlidir. Kendi ihtiyaçlarını anlamak ve doğru insanlarla zaman geçirmek, sağlıklı arkadaşlıklar kurmak için gereken ilk adımlardır. İşte yeni arkadaşlıklar kurarken göz önünde bulundurabileceğin bazı öneriler. Açık fikirli ve olumlu ol. Sağlıklı arkadaşlıklar, genellikle açık fikirli insanlarla kurulur. Kendini ve başkalarını yargılamadan, herkese bir şans vermek, yeni insanlarla tanışmanın anahtarıdır. Bu süreçte, seni pozitif bir şekilde etkileyen insanlara odaklan. Kendini geliştiren, yeni şeyler öğrenmeye açık kişilerle vakit geçirmek, hem sana hem de onların hayatlarına değer katacaktır. Güven oluştur.
Yeni arkadaşlıklar kurarken güven çok önemlidir. Zarar veren arkadaşlıklar, güvenin sarsılması sonucu ortaya çıkabilir. Yeni ilişkilerinde güveni temele oturtmak için zaman tanı. Gerçek dostluklar, her iki tarafın da birbirine güvenebilmesiyle oluşur. Güven temelli ilişkiler, hem duygusal olarak sağlıklı hem de uzun ömürlü olacaktır. Kendi sınırlarını belirle. Yeni arkadaşlıklar kurarken, sınır koymak da çok önemlidir. Hem senin hem de karşındaki kişinin sınırlarına saygı göstermek, ilişkinin sağlıklı olmasını sağlar. Birinin sınırlarını ihlal etmek veya kendi sınırlarını ihlal etmek, sağlıksız ilişkilere yol açabilir. Kendine ait bir yaşam alanı yaratmak, yalnız kalmak ve kişisel gelişimine odaklanmak da sağlıklı arkadaşlıkların bir parçasıdır. Değer katacak ilişkiler seç. Sağlıklı arkadaşlıklar, karşılıklı fayda sağlar. Bir ilişkiyi yalnızca kendin için değil, aynı zamanda karşındaki insan için de anlamlı ve değerli kılmaya çalış. Aynı şekilde, seni gerçekten dinleyip anlayan insanlarla vakit geçirmek, sana hem huzur hem de gelişim sağlar.